Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, şifalanın, mutlu olun. Bütün dilekleriniz gerçek olsun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum gerçekten. Bütün izleyicilerimi, bütün takipçilerimi gerçekten gönülden, ruhen çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sağ olun, var olun. Emeklerimin karşılığını zaten görüyorum arkadaşlar. Haksızlık yapmıyorum. Haksızlık yapanlar da arkadaşlar ceremesini çekiyorlar. Haksızlık yapanları Allah'a havale ediyorum dostlarım. Allah onlara ceremesini gösteriyor, öyle söyleyeyim size. Haksızlık yapmamak lazım. Çalıp çırpmamak lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Kalben, ruhen, yürekten ben sizi seviyorum. Bakalım neler çıkacak. Abonelerim de beni çok sevdiğini gayet iyi biliyorum ve zaten gösteriyorsunuz. Dediğim gibi hiçbir şekilde haksızlık yapmıyorum. Haksızlık yapanlar da ceremesini çekiyor arkadaşlar. Çekmeye de devam etsin zaten. Devam etsinler, öyle diyeyim size. Bakalım neler çıkacak. <clears throat> Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Bakalım neler çıkacak. Açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumumuzda neler çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar dostlarım. Birine çok sabrediyorsunuz. Yani bir insanın sabır taşı taşlar, çatlar o derece yani. Birine o kadar çok, o kadar çok sabrediyorsunuz ki artık sabrım kalmadı. Kalmadı artık diyorsunuz. Çünkü bir an önce onu hayatımdan çıkartmam lazım diyorsunuz. Ve çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Yani size kim kötülük yapıyorsa arkadaşlar tutmanın bir alemi yok. Tutmayın. Ki onlar da anlasın ya ben ne yapıyorum, ben ne diyorum bir anlasın. Belki de göremiyor mu, bilmiyor mu, bilmeyerek mi kötülük yapıyor. Bir anlasın yani. Çıkarın ki anlasın. Sizden 2 yaş ya da 4 yaş büyük biriyle bir arkadaşlık, bir başlangıç olabilir arkadaşlar. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim. Bir kıvılcım, bir başlangıç arkadaş sonra bir aşka dönüşebilir. Umarım hayatınıza iyi biri çıkar arkadaşlar. Sizi sevecek, gerçekten değer verecek. Geçmişe çok üzülmüş olabilirsiniz. Onu unutturacak inşallah biri çıkar. Ben çıkacağına da inanıyorum dostlarım. <clears throat> Burada iki tane bayan var arkadaşlar. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Biri açık bir bayan, diğeri kapalı tesettürlü bir bayan. Size çok değer veriyor ve sizin yanınıza her zaman yanınıza geliyor. Her zaman yanınıza geliyor. Yani gerçek dost bir iki tane olsun. Fazla oldu burada da cıvığı çıkıyor arkadaşlar. Bir tane iki tane temiz olsun, sağlam arkadaş olsun. Birini Allah'a havale etmişsiniz. Gün gelişte devran döner. Sen kötülük yaparsan kötülük seni bulur. O yüzden kötü, art niyetli kötü düşünmemek lazım. Haksızlık yapmamak lazım arkadaşlar. Emek hırsızlığı yapmamak lazım arkadaşlar. Kim sizin bir şeyinizi çalıyorsa, hazıra konuyorsa ondan korkun yani. Onu Allah'a havale edin arkadaşlar. Vicdan azabı çeker mi çekmez mi bilemem dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 5. ay bakın Şubat ayındayız. Şubat 2023 yılındayız. 5. ay arkadaşlar, Mayıs ayı. Mayıs ayında ufaktan ufaktan biraz paralar gelecek size. Böyle borcunuzu, harcınızı Mayıs ayında kapatabilirsiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Birinden böyle bir yavaş yavaş böyle bir şüphelenmeye başlamışsınız. Yani galiba işte şu şöyle bu böyle bir temkinli davranayım bir bakayım diyorsunuz. Onu takip edeceksiniz. Galiba şüpheleriniz doğru çıkacak. Bunda da vardır beyler arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. 26-27 yaşlarında burada genç bir bayan var. Sizinle ilgili güzel bir düşünceleri var. Güzel bir planları var. Size gelip anlatacak bu yaşlarda bir bayan dostlarım. Yeni bir yola başlayacaksınız tekrardan. <clears throat> Ayrılanlara sesleneyim. Ex partner, ilişkisi olup da ayrılanlar, bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, yeni bir siz aşka yelken açıyorsunuz. Yani yeni bir başlangıç var hayatınızda. <clears throat> Yeniden barışıyorsunuz ve yeni bir her şeye yeniden başlayacaksınız. Öyle diyeyim size. Size dua okup size böyle arkadaşlar sürekli dua okuyup gönderen bir bayan var burada. Aileden biri sürekli dua okuyor size. Dua okumak çok güzel bir şey. Herkes okusun. Burada arkadaşlar ufak bir sıkıntı, ufak bir darlığa düşeceksiniz. Ama bunu çabuk atlatacaksınız. Ufak bir darlık var. Yaranıza merhem olacak güzel şeyler görüyorum burada. <clears throat> Sizi mutlu edecek, sevindirecek, yaranıza merhem olacak çok güzel şeyler var burada arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları çıkmış arkadaşlar. Bu aylarda güzel gelişmeler olabilir. Temmuz, Ağustos, Eylül.
Kötü düşünmüyorsunuz. O yüzden arkadaşlar iyilikler sizi bulacak. İyilik melekleri sizi bulacak. Kötü düşünmüyorsunuz en azından. Kalbiniz temiz. Art niyetli fesat, dedikodu <clears throat> bunu düşünmüyorsunuz en azından. Burada biri var. İşte ben dedikodu yapmam, şöyle yapmam ama bir sürü dedikodusunu duyacaksınız. Yaparken bile duyacaksınız. Yani yapmıyorum diyenden korkuyorsun derler ya, öyle yani. Burada arkadaşlar size davetiye gelecek. Düğün davetiyesi. Çok şaşıracaksınız. Vay be, bu kişi evleniyormuş diyeceksiniz. Bir düğün davetiyesi gelecek. Burada arkadaşlar anneniz, anneanneniz, ablanız, kız kardeşiniz, babaanneniz olabilir. Erkek izleyicilerim, eşiniz olabilir. Bir şeyler biriktiriyor böyle yuvarlıyorlar. Böyle yuvarlak yuvarlak bir şeyler biriktiriyor. Para, bozuk para gibi geldi bana. Yani bir şey için para biriktiriyor ve ulaşacak hedefine. <coughs> Burada çok dalları olan, kökü kalın olan bir ağaç var. Siz öyle bir güçleneceksiniz, öyle bir güçleneceksiniz ki arkadaşlar kökünüz baya böyle bir sağlam çıkacak. Baya böyle bir yükseğe doğru gideceksiniz dostlarım. Aklınızı karıştıran kişilerden uzaklaşmanız lazım bir an önce. Bunlar sizin aklınızı karıştırıyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar, moralinizi bozuyorlar. Bunlardan kesinlikle uzaklaşın dostlarım. Kalbinizi kıracak bir adam var. Çok üzüleceksiniz, alacaksınız. Ya ben onu ne yaptım, o benim kalbimi kırıyor. Bayağı böyle bir üzüleceksiniz. Ama sonra gelip sizden özür dileyecek. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama böyle bir durum çıkabilir karşınıza dostlarım. Onun yaptıkları yanına kalmaz diyorsunuz. Bence de kalmayacak. Yani onun yaptıkları yanına kalmayacak. Size kim yapıyorsa, sıkıntı, stres yaratıyorsa yanına kalmayacak arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın birisinin emeğinizi çalmış. Yine de söylüyorum arkadaşlar. Yine çıkmış çünkü. Emek hırsızlığı. Yani bir şey yapıyorsunuz, peşinizde o kişi aynı şeyi yapıyorsa ya da aynısını yapıyorsa bu emek hırsızlığıdır arkadaşlar. Hazıra konmadır yani. Bu kişilerden uzak durun. Korkulacak kişiler bunlar. Muhatap olmayın böyle kişilerle. Çünkü sizin emeğinizi çalıyor. O siz uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, o hazıra konuyor. Öyle bir şey yok yani. Bu her konuda olabilir arkadaşlar. 65-70 yaşlarında burada bir bayan var. Size çok dua ediyor. Çok güzel çıkmış. İyi niyetinizi suistimal eden biri var son zamanlarda. Buna bir dikkat edin arkadaşlar. Son zamanlarda sizin iyi niyetinizi suistimal eden kişi, öyle diyeyim size.
Bugün kişini yarına bırakma demişler ya arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, siz birkaç gün sonra bir iş yapacaksınız ama hep erteleyeceksiniz gibi. O yüzden ertelemeyi yapın. Daha güzel şeyler görebilirsiniz. <laughs> Üç arkadaş ellerinizi birleştiriyorsunuz. Böyle bir kafa kafa veriyorsunuz. Çok güzel işler başarabilirsiniz arkadaşlar. Üç arkadaş, onu söyleyeyim size dostlarım. Burada bilezikler var biliyor musun? 1, 2, 3, 4 tane bilezik var. Bilezik kavgası çıkacak arkadaşlar. Nerede, niçin bilmiyorum ama burada bir bilezik kavgası çıkmış. Dikkatli olun derim. Aileniz arkadaşlar güzel biri katılacak. Böyle geçici süreliğine böyle bir misafir mi, akraba mı? Biraz geçici süreliğine bir misafir katılıyor ailenize. Aranıza girmeye çalışanlar var. İşte mi, aşkta mı, sosyal çevre, parada mı? Bunlardan uzak durun arkadaşlar. Aranıza girmeye çalışıyorlar. Yani iki kişi kıskanır. Aa bunun arası iyi, benle niye değil? Yani bu hep böyle oluyor arkadaşlar. Bakın burada köklü bir diş çıkmış. Dişlerinizi yaptıracaksınız. Ev ya da sizden biri. Burada büyük bir horoz var. Hem de bayağı büyük bir horoz. Biri sizi uyaracak. Onu dinleyin arkadaşlar. İşte bak bu da güvendiğiniz biri uyaracak ama. Yoksa niye dinleyesiniz ki? Güvendiğiniz biri sizi uyaracak. Onu dinleyin arkadaşlar. Büyük şeyler duyabilirsiniz. Dikkatli dinleyin. 155 rakamı çıkmış. Yani 155 gün sonra iki tane değişiklik gözüküyor hayatınızda. Artık bu ne konuda değişiklik olur bilmiyorum ama iki tane değişiklik gözüküyor 155 gün sonra. Aranızda tekrardan kıvılcım başlıyor. Yani yakın zamanda ayrılanlar, aranızda dediğim gibi yeniden kıvılcım yavaş yavaş başlıyor dostlarım. Etrafınıza biri dönecek böyle yavaştan yavaştan ama istemeyeceksiniz siz. Yani ısınamadım, edemedim yani ama sonradan galiba bu kişiye biraz böyle ısınacaksınız, kabul edeceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada aksakallı bir dede var. Rüyanızda mı göreceksiniz, gerçek hayatta mı tanıyorsunuz? Bu kişi size çok destek olacak kişi, onu söyleyeyim size. Sırt ağrılarınız, vücut ağrılarınız varsa inşallah dinler. Allah size şifayı verir arkadaşlar. Ama siz çok kafaya taktığınız için bu ağrılarınız da oluyor olabilir. Ama çok ağrıysa ihmal etmeyin, doktora görünün. Ama dediğim gibi stres, sıkıntı bir insanı başını ağrıtır, sırtını ağrıtır. Yani stres gerçekten çok kötü bir şey.
30-35 yaşlarında bir kuzeniniz var mı sizin? Yani bu bayan olur, erkek olur, böyle 30-35 yaşlarında. Beraber bir iş yapacaksınız siz. Yani güzel bir iş, ileriye dönük bir iş, öyle söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. 3 tane yeni gelişme var hayatınızda. Sizi mutlu edecek, sevindirecek hayatınızda 3 tane çok güzel gelişme çıkmış arkadaşlar. Huzursuzluk var, böyle iç kalp huzursuzluğu var. İnşallah ben bu huzursuzluğun dineceğine inanıyorum arkadaşlar. Bol bol dualar edin. Ayetel Kürsü bile insanı rahatlatıyor. Dileğiniz başlangıç. 2 tane dileğiniz var. Oluyor gözüküyor. İnşallah olur arkadaşlar. Bakın bu da tabağımızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Çok uzakta bir yakınınız var. Onu o kadar çok özlemişsiniz ki bayağıdır böyle yanına da gitmiyorsunuz. Onun yanına gideceksiniz. Çok sevinecek sizi gördüğüne. Hem de bayağı böyle bir sevinecek. Bir otobüs yolculuğunuz var. Uçak yolculuğunuz var. Hayırlısıyla gider, hayırlısıyla gelirsiniz inşallah dostlarım. Arkadaşlar çok güzel işler başaracaksınız. Böyle hayırlara vesile olacak işler başaracaksınız. Umarım da öyle olur arkadaşlar. Hayırlara vesile olacak işler başarıyorsunuz ya. Gerçekten bunun mükafatını da inşallah alırsınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Yükseliyorsunuz siz arkadaşlar. İşte olur, parada olur ama iş ya da para konusunda, yani ekonomik anlamda biraz böyle bir rahatlama gelecek inşallah size. Şöyle söyleyeyim. Değer verdiğiniz biri var. Böyle yavaştan yavaştan ondan böyle bir etkilenmeye başlayacaksınız. Böyle işte mi, sosyal çevre, ortak arkadaşlarınızdan biri mi? Yani galiba yavaş yavaş böyle bir aranızda bir şey başlayacak gibi geldi bana. Yaranıza merhem oluyor 3 kişi arkadaşlar. İşten mi, aileden mi, arkadaş çevrenizden mi 3 tane kişi. Dediğim gibi yaranıza merhem oluyor inşallah. Çok duraklamışsınız artık, böyle bir şeylerin ipin ucundan tutmam lazım. Çok durakladım ya da çok bekledim, bir an önce böyle başlamam lazım diyorsunuz. Başlayacaksınız, işlere koşacaksınız dostlarım. Yani önemli olan sağlık, iş. Tabii ki çalışmadan da olmuyor. Emeğinizin gücünü göstereceksiniz arkadaşlar. Kendinize bir zaman süre vereceksiniz. Yani 1 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay gibi. Bu süre zarfında kendimi toparlamam lazım. Her şeyi düzene sokmam lazım diyorsunuz ve sokacaksınız da inşallah dostlarım.
Beklediğiniz bazı bir zaman var. O zamanı gelsin ben ne yapacağımı biliyorum diyorsunuz. İnşallah o zaman da gelecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada kaşları kavisli, minyon tipli esmer bir bayan var. Bu bayanla siz bir görüşme gerçekleştireceksiniz. Artık bu ne görüşmesi olur bilmiyorum ama güzel bir görüşme var aranızda. Öyle diyeyim size. Evin içinde büyük bir temizlik yapacaksınız. Evin dışında da yapacaksınız. Evinizi temizlik yaptığınız zaman arkadaşlar benden size tavsiye sirkeli suyla da bir silin. Baya böyle bir kötü enerjiyi, negatif enerji alıyor dostlarım. Çok fazla yorgun düşmüşsünüz. Yani öyle böyle değil. Baya böyle bir yorgun düşmüşsünüz. Biraz kendinize de vakit ayırın arkadaşlar. Yorgun gördüm sizi. Etrafınıza dönen bazı oyunlar var. Bazı dolaplar var arkadaşlar. Bunları bulacaksınız, tespit edeceksiniz. Az kalmış. Kimin ne olduğunu öğrenmenize çok az kalmış. Karşı cins sizi çok düşünüyor. Çok değer veriyor. Aradaki engelleri aşacak az kalmış. Az kalmış gelmesine. Özgür değilsiniz birkaç konuda böyle bir kendinizi sıkıyorsunuz, bunaltıyorsunuz, daraltıyorsunuz. Özgür değilsiniz. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım dostlarım. Birine çok güveniyorsunuz ama bunu hep diyorum, güvendiğinizi belli etmeyin güvenseniz bile. Karşı tarafı şımartmayın. O rahatlığı ona vermeyin derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada bir teklif gelecek size, iş teklifi arkadaşlar ama farklı bir şehirden. Size ya da hane içinden birine bir teklif gelebilir uzaktan. Yurt dışı, farklı şehir olabilir. Kalbimdeki sızı bir türlü bitmiyor diyorsunuz arkadaşlar. Karşı tarafın da öyle. Kalbindeki sızı bayağı böyle bir derin bir yara var. Kalbindeki derin yarayı beraber halledeceksiniz, beraber çözeceksiniz. Sizi başınızın üstünde taşıyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi, ayrıldığınız kişi kimseye sizi laf ettirmiyor. Yani onu söyleyeyim, hala başının üstünde sizi taşıyan kişi arkadaşlar. Ayrıldığınız kişi. İşte seven bu işte arkadaşlar. Öyle değil mi dostlarım?
Zenginlik yaşayacaksınız. İş zenginliği, kalp zenginliği, yürek zenginliği. Çok güzel bir zenginlik yaşayacaksınız inşallah. Birini yanına çağıracaksınız ama o gelmeyecek. Meğersem farklı bir şey, birilerinin gazına gelmiş, o yüzden gelmeyecek. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerim karşını vermiş olur. Yoksa emeklerim karşını alamıyorum. Bu da beni üzüyor arkadaşlar. Yani ben sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Sizden ricam videomu beğenin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.